Merhabalar. Ekşi Maya'da ikinci günümüz. Mayalanma durumlarına bir bakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu çok hafif bir mayalanma gerçekleşmiş. Yine içerisine 2 kaşık unumuzu koyuyoruz. Biri tam buğday unu, diğeri beyaz un. Bu birinci nohutlu olan da göz kararı koyuyoruz suyumuzu. Ilık bir su. Çeşme suyu kullanmıyorum. Evet, şu şekilde tamamen karıştırmamız gerekiyor. Çünkü ne kadar iyi karıştırırsak içerisindeki unları dağıtmış olacağız. Daha sonra üzerini streçleyip, benim mayam ortamını çok sevmiş. O yüzden aynı ortama götürüp bırakacağım. Eğer ufak bir mayalanma gerçekleşmediğini görseydim farklı bir yere bırakmayı düşünüyordum. Evet, bu şekilde birincisini tamamladık. Streçleyip aynı ortama götüreceğiz. Bir diğeri ise nohutsuz olan şu şekilde. Bunu da yine karıştırıyoruz. Dünkünün aynı oranda bir bardak unumuzu ve yarım bardak ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Yine karıştırmaya başlıyoruz. Bu da ortamını çok sevmiş. Demek ki ortam kendilerinin aktif olabilmesi için iyi bir ortam. O yüzden aynı ortamda bırakmayı düşünüyorum. Bir ya da iki, bir ve ikinci gün biraz sıcak ortamda bırakırsak daha hızlı mayalanma gerçekleşiyor. Daha sonraki zamanlarda ılık ortamlarda bırakabiliriz. Evet, üzerlerini streçledik. Sonra birkaç yerinden deliyoruz. Arzu ederseniz gevşek bir kapak da bırakabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ama streçleyince daha çok mayalandığı doluyor bazen. Üzeri böyle kapandığında. Bazen öyle ortamına bağlı olduğunu düşünüyorum. Herkese kolay gelsin.